Bacanak sizin şu yedi göllerde bir kavga muhabbetiniz var diyor, bir anlatsana.
Ahmet abiyle mi?
He, Ahmet Abi vardı ya.
Kardeş o kavga değildi. Kavga iki kişi arasında olur. Karşılıklı olur. Biz Ahmet abiye bildiğin dayak yedik yani. O kavga falan değil yani. Kavga farklı. Biz Yedi Göllere kampa gittik. Ekip sağlam. Dağ kadrosu. Abi kıyıcı ekip. Kuşçu Hakan. Gökhan. Racon Mahmut. Ben. Ahmet abi. Ekipte yani bir şey diyeyim mi sana? Yani buradan gidene kadar üç kaç kişi aytüt yaptık yani. Başımıza bir çıkacak orada belliydi yani yolda. Gittik oraya. Yedi Göller'de o zaman ateşi yasaklamışlar değil mi oğlum? Ateş yaktırmıyorlar. Aşağı doğru salladık o alt devrek, yukarıdan geldik biz. Devrek yolu yok mu? Devrek yoluna doğru indik. Baktık orada iki tane otobüs. Servis arabalar yani iki tane servis otobüs. Orada durmuşlar, kalabalıktı orası. Adamlar ateş falan yakıyor. Hala biz de şu az aşağılarına durak dedik. Hani şu haşarı da adam değiliz yani. Aileye bir rahatsızlık verecek bir adam değiliz yani. Oraya hemen şey yaptık. Çadırı madırı indirdik. Mahmut da büyük bir çadır getirmiş. Niyetimiz gece orada konaklamak. Gece yatacağız. İki, iki gün kalacağız orada. Kafa dinleyeceğiz. Neyse. <clears throat> Ateşimizi falan yaktık. Hakan çayı koydu. Ateşi yaktık oradan. Hakan dedi ki la kardeşim dedi. Şu bidonlar şeye bak dedi. Aktarak da dedi. İki üç bidon dedi su getirsen dedi. Ahmet abi dedi ki ben de geleyim dedi. İki bidonu aldı eline. iki bidon ben aldım. Beşlik bidonlardan. Şimdi hani yeri ise yer ikimiz de boksörüz kardeş. <laughs> İkimiz de iyi boksörüz yani şimdi. <laughs> Namımız var.
Namınız var canım. <laughs>
Mahallede de, mahallede de namımız var. Neyse su almaya gidiyoruz. Ben kadınları görmedim kardeş. Ahmet abiyle kaynata kaynata gidiyoruz. Çeşmeye gidiyoruz yani. Aklıma nereden takıldıysa susadım çeşmeye varmaz olaydım söyle söyle gidiyorum. Biraz da sesimi yükselttim. Tam yukarıya çıktım. Karı dedi ki kadının bir tanesi çıktı oradan. Lan şerefsiz utanmıyor mu dedi. Ben dud oldum kaldım. Ağzım dilim tutuldu. Ya abla yani sizlik bir şey yok. Hani susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içtim. Kadınlar orada bir bulaşık yıkıyor.
Üstüne alınmış kadın.
Kadın üstüne alınmış. Lan kardeş arkaya bir baktım bir sürü herif var orada. Dedim ki bunlar bunlardan herhalde.
Otobüsün sahipleri diye.
O, kardeş iki otobüs adamlar hep kabile olarak. Artık bunlar nerenin kabilesi bilmiyorum ama. Kalabalık bir kabileler ama. Neyse. Adam bir oradan dedi ki ne oluyor dedi. Abi bir şey yok dedim ben biliyor musun? Gayet mazlum bir şekilde. Bir şey yok abi dedim. Lan dedi oradan birden hani düğünlerde falan dur ya biri birden bir şey var herkes birden çullanır. Derdini anlatamazsın ya kardeş.
Hay, hay huyut derken.
Karı dedi ki şerefsizler dedi türkü söylüyorlar bize deyince baba bir şey diyeyim mi sana? Biri ecdadını dedi şöyle yukarıdan aşağı bir yumruk geldi. Ama bak ilk ilk gelen üç kişi vardı biz yatırdık onları. Ahmet abi dedim ya film kopacak dedim. Film kopacak aşağı uzak. Hakan Gil görmüyor bizi. Ekip kıyış ama ekip bize çok uzakta. Onlar da o zaten fark etmez. Onlar da dayak yedi zaten. <laughs> Biz baba o ilk gelen üçünü yatırdık kardeş ama iyi yatırdık yani. Çat çat bunları aldık aşağı ama o ara bir çullandılar bize. Karının bir tanesi arkadan Ahmet abinin sırtını ısırdı. Ahmet abinin o ara kardı düştü sırtını ısırdı. Ahmet abiye kar deyince beni de yıktılar. Tabi baba gelen vuruyor, gelen vuruyor. Bir tanesi eline bir değnek almış. Yani o değnekten bak vallahi ayıya vur. Vallahi billahi ayı ölür ya. Ya merhamet yani o kadar adamsınız. Tamam yumruk vurdunuz.
Dövdünüz daha bırak.
İşi namus davasına döktüler ya. Öldürene kadar dövecekler ya. Kardeş bize çaldılar, çaldılar, çaldılar. Artık ferim kalmadı benim. Kapandım şöyle. Diyorum ki Ahmet abi kafanı sakla diyorum. Kardeş kolumuzu kanadımızı kırdılar anneye. Biri geldi iki tane oradan. Allah razı olsun onlar Müslümanmış yani. Vallahi Müslüman adamlarmış. Biri geldi, bağırdı oradan ayırdı. Abi utanmıyorsunuz mu dedi. İki tane adam. Yani dedi bu adamların geldiği yer nereye, kadınların durduğu yer nereye? Niye dedi böyle ne alakası var bu adamlar? Niye dedi kadına koca koca kadın bunlar dedi. O farşaydı o karı. O karı tam bir bizim orada derler ya poşa diye. Harbi poşaydı o yani. Poşalı yaptı bize dünyanın dayağını yedirdi orada. Kalktım ama ben dudak mudak şişti. Adam diyor ki kardeş diyor ne oldu diyor anlatamıyorum ki. Adama diyorum ki şimdi. Şimdi diyorum abi dudak anlatamıyorum dudak şişti. Aslanım diyorum geldik de diyorum. Derdim anlatamadım.
Ey yavrum.
O ara baktım. İki tane lavuk yukarı doğru artık ihtiyaca mı gittiler? Yürüyüşe mi gittiler? Bir geliyorlar ama hani iti kurda bırakırsın ya kardeşim. Yemin ediyorum ellerinde değnekler. Kim lan onlar? Kim lan diyor. Dedim ki
Daha, ye, daha yarısının haberi yok olaydan.
birkaç yürüyüşe gitmiş. Onların haberi yok. Adam değnekten geliyor. Dedim ki abi ellerine zaten dövdüler dedim. Değneğine gerek var dedim. Neyse kardeş biz oradan azat ettiler. Geri kalktık Ahmet abinin ellerimize bidonları aldık. Şimdi <laughs> yolda yürüyeceğiz de yürümeye mecalimiz yok.
Onlar da unutmam.
Ahmet abinin şöyle o koluna girdim. Ahmet abi dedim birbirimizi destekle destekle gidiyor aşağıya. <laughs> Diyor ki bana dua etsinler diyor mahalle yakın değil. <laughs> Dedim ki Ahmet abi boş ver. Yakın olsa ne olacak? Adam toplar gelirdi oğlum diyor. Aşağıya indik olay yerine. Kuşçu bizi bir gördü Hakan. Ne oldu lan dedi. Gözleri bu kadar oldu. Hakan hiç gerek yok dedi. Kardeşim hiç gerek yok dedim ama bizim kafa göz kırık. Hiç gerek yok dedim. Oğlum kimle kavga ettiniz dedi. Oğlum kavga mavga değil. Adamlar bildiğin bizi kırdılar dedi. Ahmet abi şöyle oturdu böyle yapıyor. Hakan delikanlıyı kırdılar diyor.
Delikanlıyı kırdılar diyor. Neyse o ara bana şey yapıyor, bana çok vurdular ya. <laughs> Kardeşim diyor, kaşın gözünde diyor. Bir tuhaf olmuş diyor, beni teselli ediyor. Hakan tabi olay öğrenmeye çalışıyor. Racon delirdi. Gözleri, la oğlum racon gerek yok, adamlar çok kalabalık. Hiç gerek yok. Biz razıyız yediğimizde. Gerek yok baba, bizim hani sağlam bir şekilde mahalleye gidelim kardeş. Durumumuz iyi değil. Kafama çok vurdular. <laughs> Çadırı madırı toplayın dedim, gidek baba. Bolu'da dedim bir hastaneye görünün. Beyin kanaması falan. Korkuyorum. Ölümden de korkuyoruz. <laughs> Diyorum yani buralarda ölmeyek. Gidek evimizde ölek. <laughs> Neyse baba. Şey yaptık oradan Ahmet abi bana şey yapıyor. La oğlum diyor, Güngör'ün diyor ağzına yüzüne çok vurdular bebe diyor. Zayakıl oldu diyor. Ben de Ahmet abinin şöyle kafasını elime attım biliyor musun? Abi elime attım ki abi olur hani biz neler yaşadık neler gördük demiyor, elimi kafaya attım ki Ahmet abinin kafa karınca yuvası gibi olmuş abi. Topak topak kafası. Sana da epey sarmışlar abi. Kafamızı gözümüzü derede yıkadılar. Dere akıyor orada. Hani yavru civcivi ıslatırsın ya kardeş. Güneşe de oturtturdular bizi. Kuruyak diye. Ahmet abiyle bunlar ortalık toplayana kadar oturan üstünde şöyle sallandı. Arkadaşlar üç gün kafayı dinlemeye gittiydik. Geldik buraya bir hafta yaptık anasını satayım.